Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. yirmi bir Ekim Pazartesi iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Umarım güzel bir hafta sonu geçirmişsinizdir. Zira ben geçirdiğimi düşünüyorum. Grubumdaki insanlara da kaliteli tahminlerimle en iyisini verdim. YouTube için aynısını söyleyebilir miyiz? Yani dün iki tahminim kazandı. Ondan önceki gün bir tahminim kazanmıştı. YouTube için çok da verimli olmadı ama futbol çok, maç çok. Ee, iddaa yapacağımız seçenekler çok. Mesela salı, çarşamba, perşembe Şampiyonlar Ligi başlıyor. Büyük bir heyecan. Şimdi bugün ben yine sizler için üç tane maç seçtim. Ee, nacizane önerim, çok fazla yüklenmeyin kendinize. Keyiflik bir kombini yapın. Ee, ben yine bu üç tahminin de değerli olduğunu düşünüyorum. Biraz da özellikle son bir tercihimi yüksek orandan tercih ettim. Gelirse öyle gelsin ki hani size Şampiyonlar Ligi için bir sermaye çıkmasını istedim. O yüzden bu maçlarla alakalı ekranda görüyorsunuz. Arkana yaslan ve izle. Keyiflik. Mod bir yani, anladınız mı? Hadi bakalım o halde tahminlere geçelim. Şimdiden hepinize bol şanslar. Evet, Norveç Ligi ile açılışı yapalım bakalım. Iceland'la Start karşılaşıyorlar. Deplasman ekibinin dış sahada oynadığı son dokuz maçın sekizi iki buçuk gol üstü bitti. Yani ben en çok buna güvenerek tahminimi vermek istedim. Yani Start'ın maçlarına bakın, deplasmanda neler yapmış. Bence güzel de bir veri. Ee, oran da bence riski fazlasıyla karşılıyor. Neden olmasın diyorsun. O yüzden bu maçla alakalı tahminim çok net. iki buçuk gol üstü. Oranda bir nokta kırk, değerlendirenlere hayırlı olsun. Günün ikinci tahmininde sizi Hollanda'ya götürüyorum. Helmond'la Roda karşılaşıyorlar. Şimdi bu iki takımın aralarındaki son iki maçı iki buçuk gol üstü bitti. Yani burada çok fazla bir ekstrem durum yok. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Roda'nın atacağı tek gol maçı üste taşır. Çünkü Helmond'un gol atmakla alakalı herhangi bir sıkıntısı yok. O yüzden iddaa biraz böyle yüksek bir oran açmış. Ee, burada bir ha, karşıt gol var, oynayabilir misiniz? Evet, oynayabilirsiniz fakat ben böyle bir takıma bağlanmak istemiyorum açıkçası. Gollerin de nereden geleceği belli olmaz. Riski tamamen genele yayıp böyle bir tercihte bulundum. Tahminim iki buçuk gol üstü. Oranda bir nokta elli, değerlendirenlere hayırlı olsun.
Evet, son tahmini de Premier Lig'den vermek istedim. Nottingham Forest'la Crystal Palace karşılaşıyorlar. Aralarında oynadıkları son üç maça baktığınız zaman beraberlik göreceksiniz. Fakat iki takımın kadro değerlemesine baktığınız zaman da, da eşitlik göreceksiniz. İki takım performansına baktığınız zaman da da aynı durumu göreceksiniz. Yani tabii ki çok zor maç. Tahmini çok kolay olmayan bir maç. Fakat böyle denk kuvvetler söz konusuysa ben hani beraberliği koyar geçerim. Hani bir bir de olabilir, sıfır sıfır da, iki iki de olabilir ama beraberlik yani bir ihtimaldir. O yüzden maçla alakalı tahminim maç sonucu sıfır, oranda üç nokta sıfır beş kombinimize değer katacak güzel bir oran. Gelirse de hepimizi mutlu edecektir. Değerlendirenlere hayırlı olsun. Çok çok sağ olun. Teşekkür ederim. Videoyu sonuna kadar izlediniz. Umarım tahminlerimi beğenmişsinizdir. Bence gelirse salı, çarşamba, perşembe için güzel bir sermaye çıkacak diye düşünüyorum. Bu sefer zafer sesi koymadım farkındaysanız ama bu kötü geçtiği anlamına gelmiyor. Tam tersi çok da güzel geçti. Ee, ben size söylemiştim yani cuma, cumartesi, pazar günleri hafta sonunda çok ciddiye alıyorum ve grubumda çok güzel işler yapıyorum ve ekrana da koyacağım dedim kasa kombinleri. Dün de kasa kombinem kazandı. Cumartesi de kazandı. Aynı zamanda gruplarımda hafta sonu toplamda on sekiz tahminim kazandı. Dün mesela pazar günüydü. sekizde yedi bitti. Yani bayağı güzel bir gün geçirdik. Fenerbahçe kazansa sanırım çok daha güzel olabilirdi. Ee, bir tane kombinimi de Fenerbahçe yaktı. Allah Fenerbahçeli arkadaşlara sabır versin. Bir Beşiktaşlı olarak söylüyorum. Gerçekten işiniz zor. Yani Jose'yi getirdiniz abi. Jose ile de şampiyon olamıyorsanız gerçekten sıkıntı büyüktür. Ne diyeyim yani, bir şey de diyemiyorum. Ama kombinemi yapma, <laughs> yakmasaydınız iyiydi yani. Neyse, sağlık olsun. Yine de Diamond kombinemiz kazandı. Bu da çok çok güzeldi. Eyvallah. Oradan aldıklarımızı. Şimdi siz pazartesi günü güzel dinlenin. üç maçlık kombine yapın kendinize. Keyifli. Fakat özellikle arkadaşlar salı, çarşamba, perşembe Şampiyonlar Ligi'nde şov var. Şov yapacağım. Hiç şüpheniz olmasın. O yüzden hani kaliteli tahmine ihtiyacın olursa, güzel, güzel analize ihtiyacın olursa, sağlam kombinelere ihtiyacın olursa hepsi grubumda mevcut. O yüzden mutlaka grubuma katıl. Nasıl katılıyorsun? YouTube'da açıklama kısmında linkler var. Yorum kısmına da koyuyorum. Bana Telegram'dan ya da Twitter'dan mesaj atarak bilgi alıyorsun. Bu kadar. Tamam mı? Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ben şu an videoyu gece vakti çektiğim için çok yorgunum arkadaşlar. Bazen hakikaten üşeniyorum ya video çekmeye. Hakikaten üşeniyorum ama bu benim işim yani.
İşim yapmak zorundayım. Yani ve şu anda yani çok daha başlangıç aşamasında yapıyorum. Yarın öbür gün yani e, kameralı görüntülü yapacağım. Mini bir stüdyo falan olur. Çok daha büyür yani. Ama bazen çok yoruluyorum. Hayat beni bazen çok yoruyor arkadaşlar. Emin olun para her şey değil. Her şey değil. Paranız olunca çok mutlu olmuyorsunuz, emin olun. Gerçekten. Aslında insanların istediği şey bu değil. Evet, herkes ev, araba, mal, mülk, para ister de. Aslında sizi mutlu edecek ya da tatmin edecek şey bu değil arkadaşlar. Huzurlu olmanız, mutlu olmanız. Sizin için hep en iyisini diliyorum ve söyleyeceklerim de bugünlük bu kadar. Tamam. Hepinizi seviyorum. Ben Alper Forza.